Gençlik ve spor kenti vurgusuyla çıktığımız yolculuğumuzda bakanlığımızın katkılarıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız tarafından Marmara Bölgesi'nin en kapsamlı spor alanlarından biri olan Ali Hikmet Paşa Spor Tesislerinin açılışını gerçekleştirdiğimiz günün ardından şimdi de başarıları ile bizleri gururlandıran sporcularımızın ve spor emektarlarının ödüllendirileceği Amatör Spor Haftası kapanış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi tabii ki bir gurur yaşıyoruz. Bu bir sevinç aşamasıdır. Bir hafta devam, devam eden amatör haftamızda bir de dün güzel bir olay yaşadık. Balıkesir hayalini gerçek yap. Ali Hikmet Paşa Spor Tesisleri bugün seksen bir ilin hiçbir ilinde olmayan tesislere kavuştu. Tabii ki burada en büyük pay bize bu destekleri veren, başta bu tesislerin şeyinde işbirliği yapan Gençlik Spor Bakanlığımız ama burada asıl emeği sarf eden Balıkesir Büyükşehir Belediyesi. İnanın gece gündüz bizlerle beraber bütün ekiplerinle herkes el birliğine bu tesisin bitirilmesi için çok emek sarf ettiler. Bu bizim için aslında Balıkesir amatörler için sevinç, gurur meselesidir. Çünkü Balıkesir bunu hak ediyordu. İnanın çok mutlu olduk, çok gururlandık. Biz inanın Balıkesir amatörler olarak şanslıyız. Balıkesir'de spor en iyi şartlarda yapılıyor. Çünkü burada ayrıca bir de bu etkinliklerde bizim amatör spor kulüplerimize büyükşehirimizin nakdi yardımları var.
bin dokuz yüz yetmiş yedide yapılmış bir spor tesisini tekrar yeni yüzüyle halkımızın hizmetine açtık. Bir sporcu fabrikası yapıyoruz oraya. Tüm branşlarda, yirmi beş branşta aynı anda iki bin beş yüz öğrenciye hizmet verecek bir tesis açtık. Niyetimiz şu, Balıkesir her yönüyle değişiyor. Tesislerimizin sayısı arttı. Yüzme havuzumuzu açtık. Altında, üstünde İsmail Akçay tesisleri, Turgut Solak tesisleri, her yerde bir tesis açıyoruz. Amatör denince akla şu geliyor: gönüllü, yürekten, istekli bir şekilde yapan. Burada güzel bir şey oluyor. Biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi her noktada destek olmaya başlıyoruz. Başarı gittikçe artıyor. Bakın, spor bir araya gelip folklorik işler yapmak, bir araya gelip futbol oynamak, bir araya gelip basketbol oynamak, bir araya gelip voleybol oynamak çok keyifli, yaş ne olursa olsun. Biz bu alanların sayılarını metrekare olarak arttırmak istiyoruz. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak yirmi ilçemizin yirmisinde de amatör tüm spor kulüplerine maddi ve ayni destekte bulunuyoruz. Bu sene Allah nasip ederse otuz milyon destek vereceğiz. Bu rakam Türkiye ortalamasına baktığınız zaman çok muazzam bir rakam. Başarıyı da arkasından getireceğini düşünüyoruz. Bugün Habibeler, Yaseminler, Ali Eren Demirezenler, Ali bir müjde verebilir miyiz Şubat'la ilgili? Evet, Ali için özel bir organizasyon yapıyoruz. Dünya Boks Şampiyonası'nın Ali'nin maçını Balıkesir'de tüm dünyaya, tüm sporcularımızın amatör sporcular haftasını kutluyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bugün burada çok güzel bir organizasyonu hep beraber gerçekleştiriyoruz. Tabii ki gençlerle beraber olmak, spora gönül veren gençlerimizle birlikte olmak tabii ki hepimizi heyecanlandırıyor. Yani burada bakıyorum şöyle, geleceğin İsmail Akçaylarını ben burada görüyorum. Geleceğin Yaseminlerini görüyoruz. Yine Ali kardeşimiz, onları burada inşallah görüyoruz. Biz inanıyoruz ki bu gençlerimiz bu heyecanlarını ileride ülkemizin bayrağını uluslararası arenada göndere çektirecek ve İstiklal Marşımızı da gururla söyletecek gençlerimizi ben burada görüyorum.